Değerli arkadaşlar, bin dokuz yüz doksanlı yılların en önemli sorunlarından bir tanesi de Körfez Savaşı. En önemli olaylarından bir tanesi. Ha, sınav adına söylemiyorum, yani dönemin olayı. Şimdi iki tane Körfez Savaşı yaşadık. Biri bin dokuz yüz doksan birde, diğeri ise iki bin üç tarihinde. Şimdi birinci Körfez Savaşı da ikinci Körfez Savaşı da Amerika Birleşik Devletleri ile Birleşmiş Milletler'in kararı Amerika Birleşik Devletleri ile Irak, Saddam Hüseyin arasında yaşandı. Birinci Körfez Savaşı bin dokuz yüz doksan bir yılında Saddam Hüseyin'in Kuveyt'i işgali üzerine başladı. E, Kuveyt ise Amerika korumasındaydı. Amerika buna müdahale etti. Irak'a savaş açtı. Tamam, Kuveyt Irak'tan ayrıldı ama e, Saddam Hüseyin'i baştan Amerika indiremedi. Buna gücü yetmedi. Arkadaşlar, İkinci Körfez Savaşı biraz daha farklı sebeplerle ortaya çıktı. E, on bir Eylül iki bin on, iki bin bir çok özür tarihinde New York'ta Dünya Ticaret Merkezi İkiz Kuleler e, sivil uçaklarla bombalandı ve küresel bir terörizm hareketi ortaya çıktı. E, Amerika Birleşik Devletleri e, buna karşı müthiş bir dünya kamuoyu oluşturdu. Amerika zaten bunu çok iyi yapıyor. Müthiş bir dünya kamuoyu oluşturdu ki Hollywood filmleriyle bile bunu yaptı yani. Biz orada e, bilinç altında hep Amerikan askerlerini destekledik. Öbür tarafı hep terörist olarak gördük. Böyle gösterdiler bize. E, yani Afgan halkı teröristtir oysa ki orada terörist olan El-Kaide'dir. E, Taliban'dır. Afgan halkının burada bir suçu yoktur. E, ve Afganistan'a askeri müdahale düzenledi ve Afganistan'a binlerce askerini götürdü. Arkasından arkadaşlar Amerika Irak'a yöneldi ki zaten İkiz Kulelerin yıkılmasında e, suçlu olarak Amerika Birleşik Devletleri El-Kaide'yi görmüştü. El-Kaide'nin örgütlendiği yerde Afganistan'da, Afganistan'a girdi. Askerini oraya koydu. Afganistan'ın içlerine karıştı ve Afganistan'ı denetim altına aldı. Afganistan'ın en önemli özelliği, oraya egemen olduğunuzda ciddi anlamda e, Asya'yı idare edebilirsiniz ve uyuşturucu kaçak yollarını da elde tutarsınız. Böyle bir yer yani Afganistan ve arkasından Amerika Irak'a yöneldi ve iki bin üç yirmi Mart iki bin üçte Irak'a hava saldırısını başlattı. Orada C N N, C N N Türk değil, C N N, Amerika patentli televizyon kanalı, havai fişek gösterisi gibi o Amerikan uçaklarının Bağdat'ı bombalamasını verdi. Bir taraftan da Karabatak'ı verdi bize. Bak petrol yağıyor da bilmem ne de Karabataklar öldü. Her bombada binlerce çocuk babasız kaldı orada. Arkadaşlar en sonunda iki bin dokuz, iki bin, şey, dokuz Nisan iki bin üçte İran başkenti düştü. Saddam Hüseyin düştü, yargılandı ve Saddam Hüseyin idam edildi. O zaman birinci ve ikinci Körfez Savaşı'nın e, ortaya çıkış niyeti ve sonucun ne olduğunu öğrendik. Saddam Hüseyin devrildi. Savunmuyor Saddam Hüseyin'i, gaddar bir adamdır ama o günden sonra Irak halkı birbirini katletmeye, Irak'ta iç savaşlar çıkmaya başladı. Kürtler, Şiiler, Sünniler, e, Nasturiler, bir sürü sorun yaşandı arkadaşlar o bölgede. Hala da devam ediyor maalesef. Ki o dönemlerde Türkiye peşmergeler gelmişti.
Peki Arap Baharı nedir? Arkadaşlar Arap Baharı iki bin onda doğdu ve ilk defa, bakın ilk defa Tunus'ta ortaya çıktı. Şöyle bir bakalım. iki bin onda Orta Doğu ülkelerindeki demokratik olmayan yönetimlere karşı bir başkaldırı hareketiydi. Demokrasi, özgürlük hareketiydi ve ilk defa da Tunus'ta ortaya çıktı. Nasıl ortaya çıktı? Bir seyyar satıcı bir zabıta tarafından darp edildi. Bunun üzerine arkadaşlar gösteriler düzenlendi ve bu gösteriler sonucunda e, Tunus Devlet Başkanı Zeynel Abidin bin Ali görevden istifa etti. Böylelikle Tunus'ta demokratik bir rejim kuruldu. Buna da Yasemin Devrimi adı verildi. Başlangıç Tunus, bunu unutmuyoruz. E, ve buradaki olaylar Mısır'a sıçradı. iki bin on birin Ocak ayında Mısır'da e, demokratik ki Hüsnü Mübarek dediğimiz adam diktatör bir adamdı. Yıllardan beri Mısır'ı yönetiyordu. Hüsnü Mübarek'in yönetimine karşı Mısır'da Tahrir Meydanı'ndaki Özgürlük Meydanı gibi Tahrir Meydanı'nda e, gösteriler yapılmaya başlandı. Arkadaşlar bu Tahrir Meydanı'ndaki gösteriler Öfke Günü adı verildi. Kime karşı? Hüsnü Mübarek'e karşı. E, Mısır halkı özgürlük yolunda yürüdü. E, bin dokuz yüz seksen birden beri ülke yöneten Hüsnü Mübarek e, iki bin on birin Şubat ayında istifa etmek zorunda kaldı. Demokratik seçimler yapıldı. Bu demokratik seçimler sonucunda Muhammed Mursi Mısır'ın devlet başkanı oldu ki Muhammed Mursi Mısır'da demokratik seçimle başa geçen ilk cumhurbaşkanı oldu. Bu önemli sorulabilir arkadaşlar. Müslüman kardeşlerin önemli üyelerinden bir tanesiydi. Bir tanesidir Muhammed Mursi ki sonra askeri darbe, Sisi'nin darbesiyle Muhammed Mursi'nin e, devlet başkanlığına son verildi. Orada bir darbe gerçekleşti. E, Mısır'dan sonra Libya'da da protesto gösterileri başladı. Bu Libya'daki protesto gösterileri bir facia ile bitti. Mısır Devlet Başkanı Muammer Kaddafi halk tarafından linç edilerek öldürüldü. Bugün Libya'da hala sorunlar devam etmekte. Türk askerinin bir kısmı da, Türk ordusu da oraya bir kısım askerlerini, subaylarını oradaki iç çatışmaya engel olmak, orada huzuru sağlamak amacıyla gönderdi. Bugün bizim o bölgede askerim, askerimiz vardır. Arap Baharı'nın etkileri Suriye'de de ortaya çıktı ama Suriye'de Baas Partisi'nin e, lideri olan, ki zaten Baas Partisi'nin egemen olduğu tek yer dünyada artık Suriye'dir. Beşar Esed'de, Beşar Esed yönetiminde e, Suriye'de diktatör bir yönetim vardı. Buna karşı e, Suriye'de özgürlükçü hareketler, mitingler, eylemler yapılmaya başlandı. Bu olay Suriye'de bir iç savaşa dönüştü. Bu iç savaş hala devam etmektedir ve Suriye'deki bu iç savaştan kaçıp başka ülkelere giden mülteciler vardır. Bu mültecilerin en çok sığındığı yerde Türkiye'dir. Türkiye oradaki mültecilere kucak açmıştır. Yaklaşık beş milyon Suriyeli, belki daha fazla bilmiyoruz, Türkiye'de yaşamaktadır. Hala Suriye'deki sıkıntılar Arap Baharı'nın etkisiyle devam etmektedir.
Körfez ülkelerinden Bahreyn ve Yemen'de de Arap Baharı'nın etkileri görüldü. Arkadaşlar bugün Yemen'de hala iç çatışmalar devam etmektedir. Bu iç çatışmaları da Suudi Arabistan körüklemektedir. Ki Yemen bir de çok fakir bir bölgedir. Orada açlıktan ölen insanlar da vardır. Yani Libya ve Suriye'de olduğu gibi Yemen'de de hala iç çatışmalar devam etmektedir. Demek ki Arap Baharı birine yarıyor, birine yaramıyor. on bir Eylül saldırıları ve küresel terör. Arkadaşlar bin dokuz yüz doksan birde S S C B'nin dağılmasıyla dünyanın en büyük küresel gücü Amerika Birleşik Devletleri oldu. Artık Çin oluyor yavaş yavaş gibi. Bu da bir Covid on dokuz Çin'i acayip bir yere getirdi yani. on bir Eylül iki bin bir tarihinde A B D'nin New York şehrindeki İkiz Kuleler, Dünya Ticaret Merkezi'nin sivil uçaklar tarafından, ki onu biz canlı izledik değil mi arkadaşlar? Sivil uçaklar tarafından yıkılması ve bir sürü insanın ölmesi küresel terör kavramını artık ortaya çıkardı. on bir Eylül saldırısı A B D sınırları içinde doğrudan A B D yönelik ilk saldırıydı. Demek ki nasıl korunuyorlarsa. Dönemin A B D Başkanı George W. Bush bu saldırıyı A B D yönelik bir savaş ilanı olarak niteledi. Yani aslında Amerika bu saldırıyı fırsat bildi ve dünyaya egemen olmaya çalıştı yani. Kimse de bir şey demedi. Vah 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 zaten beş bin insanı öldü gibi. Ya e, İslam dünyasında her gün binlerce insan ölüyor iç çatışmayla. Bunu bir de onlar körüklüyor zaten. Ha biz bunu savunmuyoruz. İnsanlar ölmesin elbette. Kimse ölmesin elbette yani. Ama bu dünyada vahşet işlemenin bir gerekçesi olamaz. on bir Eylül saldırısını ülkesine bir savaş ilanı olarak kabul eden A B D yönetimi saldırının arkasında El-Kaide'nin olduğunu iddia etti ve Afganistan'ı işgal etti. Orada arkadaşlar e, operasyonlar düzenledi ki Afganistan'la ilgili çok Amerikan yapımı filmler vardır. yedi Ekim iki bin birde başlayan bu hareket sonucunda Afganistan'daki Taliban yönetimi devrildi. A B D Afganistan'ı işgal etti. on bir Eylül saldırısını desteklediği ve kitle imha silahları, nükleer silah kullandığı gerekçesiyle iki bin üçte Amerika Irak'a girdi ve Saddam Hüseyin'i tahtından etti. A B D kendi politikası için tehlikeli gördüğü İran ve Kuzey Kore'ye karşı Çek Cumhuriyeti ve Polonya'da ha, küresel füze kalkanı kurdu. Enteresan. Bakar mısınız arkadaşlar? Peki küresel sorunlarımız ne? Dünyada küresel sorunlar. Birincisi küresel ısınma arkadaşlar. İklim değişikliği yaşanıyor. Nedir bu iklim değişikliği? İşte buzullar eriyor yani. Bir sürü sorunumuz var. Buna karşı dünya çözüm aramaya başlıyor. Yani yağışlar dengesiz, iklim değişiyor. Bazen çok soğuk, bazen çok sıcak oluyor. Ocakta terliyoruz, Ağustos'ta üşüyoruz filan, böyle enteresan durumlar var. Buzulların erimesiyle bir küresel ısınma ortaya çıktı. Arkadaşlar Birincisi bu. Kyoto Protokolüne bakacak olursak Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi'nde bir ek niteliğindeki uluslararası bir çevre, çevre antlaşmasıdır. Yani bu biraz farklı. Küresel ısınmadan farklı bir olaydır bu arkadaşlar. Nedir? Genel olarak endüstride gaz salınımının azaltılmasını içerir. Buradaki küresel ısınmadan kastettiğimiz şey neydi bizim? Kuraklık, değil mi? Suların azalması, buzulların erimesi. Kyoto Protokolü ise e, endüstrideki gaz, sera gazı salınımına karşı bir tedbir almak amacıyla oluşturulmuş bir protokoldür. iki bin beşte yürürlüğe girmiştir. Türkiye iki bin dokuzda imzalamıştır. A B D reddetmiştir. Çünkü A B D endüstriyel bir devlettir. Peki çevre kirliliği deyince ne aklımıza gelecek? Arkadaşlar doğal kaynakların bilinçsizce tüketilmesi ve kirletilmesi, sanayileşme sonrası oluşan kirlilik, tarımda kullanılan gübre ve atıklar, nükleer atıkların toprağa gömülerek saklanması, nükleer santrallerde yaşanan kazalar ki unutmayın bunu, Ukrayna'da Çernobil faciası olmuştu arkadaşlar. Bizde çok kanser hastası oldu bundan dolayı Karadeniz bölgesinde. Bunlar çevre kirliliğine neden oldu. Bu arada küresel sorunlardan diğeri de nüfus artışı, dengesiz artışlar, yetersiz beslenme ve salgın pandemi hastalıklar günümüzde işte Covid on dokuz bunun en önemli e, örneğidir. Hala baş edemedik yani. Dünya baş edemiyor. Aşı üretilemedi hala. Şangay İşbirliği Örgütü ve bilinen adıyla Şangay Beşlisi. Peki nedir bu Şangay İşbirliği Örgütü? Arkadaşlar Çin, Rusya, Kazakistan, Kırgızistan ve Tacikistan'ın bin dokuz yüz doksan altıda oluşturdukları uluslararası bir örgüttür. iki bin bir yılında Özbekistan'ın katılımıyla üye sayısı altıya çıktı. O zaman Türkmenistan yok. Doğru mu? Türkiye Cumhuriyetlerinin Azerbaycan yok. dokuz Haziran iki bin on yedide Nur Sultan'da gerçekleştirilen zirvede e, Hindistan ve Pakistan'ın örgüte katılmasıyla üye sayısı sekize çıktı. Peki niye kuruldu? Amacı ne? Dünya petrol üretim ve kullanım pazarının yarısından fazlasını elinde bulunduran ve Hindistan, İran, Moğolistan ve Pakistan'ın gözlemci olarak bulundurduğu örgüt A B D'ye karşı etkili bir kutup oluşturmak için kuruldu. Ha, ne diyor dönemin başkanı Putin? Rusya Devlet Başkanı Putin, Şangay İşbirliği Örgütü'nün Ağustos iki bin yedideki Bişkek zirvesinde tek kutuplu dünya kabul edilemez diyor. Yani biz bunu A B D'ye karşı kurduk diyor. Anlaştık mı arkadaşlar?